Merhaba arkadaşlar. Şimdi Navbar Partial alanını oluşturacağız. Navbar Partial alanı yukarıda ana sayfa, hakkımızda, kurslar, iletişim yazan menümüzdür. Üst menümüzdür. Bunu gelin parçalara ayıralım. Visual Studio kısmına geçiyorum. Öncelikle yapmam gereken bir tane controller yapısı oluşturmak. Şimdi bizim View Components yapısında controller'ımız View Components'in içerisinde oluşturuluyordu. Nasıl yapacağız? Presentation Layer katmanı içerisinde yer alan View Components'e geliyorum. Burada default klasörün içerisinden bir tane sınıf üretiyorum. Add diyorum. Class diyorum. Daha sonra sınıfıma bir isim veriyorum. İsmini alt tire navbar partial olarak belirledim. Ardından burada bir miras alma işlemi yapmamız gerekiyor. View Component'ten miras aldık. View Component'in burada tanınması için ilgili using alanını belirlememiz lazım. C T R L noktaya tıkladıktan sonra bakın using alanı, yani namespace alanı burada belirledik. Devam edelim. Invoke ile çağırma işlemi yapmamız lazım. Neyi çağıracağız? Interface üzerinden çağırmayı yapacağız. View Component'te interface'i çağırmak için de IViewComponentResult komutunu kullanıyoruz. Return edip bu şekilde çağırma işlemini gerçekleştirmiş oluyoruz. Şimdi invoke kısmından ben view türetemiyorum. Sağ böyle üstüne bastığımız zaman baktığımızda burada view üretemiyoruz. View'ler nerede üretiliyordu? View kısmı yine aynı katmanda, Presentation Layer katmanında yer alan Views klasöründe aşağı Shared'a geliyoruz. Shared'ın içerisinde yer, Shared'ın içerisinde önce bir klasör tanımlaması yapmamız lazım. Component kısmında yer alan Components'e geliyoruz. Buradan Add diyoruz ve bir klasör tanımlıyoruz. New folder. Klasörümüzün ismi burada oluşturduğumuz kontrol yapısı sınıfımızla aynı olmak zorunda. Alt tire navbar partial olarak klasörüme isim veriyorum. Daha sonra onun içerisine bir tane view üretebilirim artık. Navbar partial'a geliyorum. Add diyorum. View diyorum. İkinci seçenek olan Razor View'i seçiyorum. Add diyorum. Ve burada yine partial seçeneğinin işaretli olması lazım ve isminin de default olarak belirlenmesi lazım. Yani head partial'da yaptığımız işlemin aynısını yapıyoruz. Default olarak alt tire, bakın alt tire navbar partial'ın içerisinde default olarak view'ımızı tanımlama işlemini gerçekleştirdik. Şimdi geçelim. Şimdi oluşturduğumuz default'un içerisindeki bu kodları nereden alacağız? Bunları index ekranından alacağız. Nerenin indeksinden alacağız? Presentation Layer katmanı içerisinde yer alan controller'da yer alan default controller'ın içerisinde bulunan index ekranından alacağız. Şimdi default controller'ıma geldim. Index ekranından go to view dedim. Bakın burada partial alanı burası. Header alanı içerisinde yer alan kısım navbar partial olarak belirliyoruz.
Buraya aldık. Buranın içerisindeki kodların tamamını seçtik. Bu iki yorum satırı arasında C T R X yaptık ve geldik kendi view'umuza yapıştırdık. Ardından burada Türkçeleme işlemlerini yaptık. Talo Akademi yazdım yukarıya. Ana sayfa, hakkımızda, kurslar, iletişim. Bu şekilde Türkçeleştirme işlemlerini yaptık. Türkçeleştirme işlemlerini yaptıktan sonra index kısmına gidip çağırma işlemini yapmam gerekiyor. Çağırma işlemini nasıl yapıyorduk? At, at await komutuyla yapıyorduk. Invoke async diyoruz, component diyoruz ve navbar partial'ın ismini veriyoruz. Yine yukarıdakinin aynı şekilde yapıyoruz. Çağırma işlemi bu şekilde. Şimdi buradan çalıştıralım. C T R Shift W ile projeyi ayağa kaldıralım. Görüldüğü gibi yukarıdaki ekranımız Türkçeleşmiş oldu. Navbar alanımız.